Evet, seride önceki videolarda daha temel şeyleri öğrendik. Ee, hani temelinizi atıyoruz şu anda bu birinci ünitede. Bu videoda size direkt olarak kalıp cümleleri öğreteceğim. Hani direkt ezberleyeceksiniz. Mantığını öğretmeyeceğim. En kalıp şeyleri öğreteceğim ki hafif şu an temeliniz var. Bu kalıp cümleleri de öğrendiniz mi? Hani <laughs> e, çok hani dedim. Bir şeyle karşılaştığınızda çat pat en azından konuşursunuz. Komple kala, kala kalmazsınız. Şimdilik bunu da öğretmiş olayım yani size. Sonra zaten bütün hepsinin mantığını öğreneceksiniz. Şimdi başlayalım. En temel. Hello veya hi. Ne demek bu? Merhaba demek. İkisinin, ikisinin hiçbir farkı yok. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ama söyleyiş tarzıma dikkat edin. Hello demiyorsunuz. Hello. Veya he veya ha, hi demiyorsunuz. Hi. Tamam. Merhaba dedik. Biriyle karşılaşmıştık. Merhaba dedik. Sonra dedik ki What is your name? Adın ne? Bir adını sorduk. What's your name? Burada bunu ayrı yazdım bu arada. What is your name? Ama bunu birleştirin. Apostrof S vardı yani birleştiriyorduk. What's your name? Adın ne diye sorduk. Sonra veya siz bana sordunuz neyse. Dedim ki My name is Ebubekir. Adım Ebubekir. Sonra size sorabilirim. What is your name? Siz de adınızı söylersiniz. İşte neyse adınız. What, mesela soruyorum size. What is your name? Söyleyin. Adlarımızı öğrendik. Çok güzel. Devam ediyoruz. Ha, bu arada ismimi şu şekilde de söyleyebilirdim. I'm Ebubekir. Ben Ebubekir. Direkt bu şekilde de söyleyebilirim. Tamam. Bu arada bunları yine kelime seti olarak vereceğim. Şimdi siz akıcı bir şekilde izleyin. Çok endişelenmeyin, ezberleyemiyorsunuz bile. Videoya, videoda geri de dönebilirsiniz. Tamam. Adlarımızı öğrendik. Dedim ki nice to meet you. Siz de nice to meet you dersiniz mesela. Tanıştığımıza bir memnun olduk şu anda. Bakalım sonra ne olacak. Hı hı. How are you? Dedim. Nasılsın? How are you? Sonra I'm fine. İyiyim dediniz. Veya artık siz bana <laughs> sorduysanız ben söyledim. I'm fine. İyiyim. I'm fine. İyiyim. Thank you. Teşekkür ederim. Yani ne yaptınız? How are you diye soruldu size. Nasılsın diye. Dediniz ki I'm fine. Thank you. Sonra siz de sorabilirsiniz. How are you? Bakın yalnız ses tonuna dikkat edin. Size soruldu sen nasılsın diye. Sen nasılsın dedi dendi. Dediniz ki iyiyim teşekkür ederim. Sen nasılsın? Bakın sende bir şeylik yaptınız. Aynı tonlama. How are you? Siz de karşınızdakine soruyorsunuz.
Ondan sonra o da cevap verdi. Tamam mı? Devam ediyoruz. Sonra biraz daha tanışıyorsunuz. Artık nasıl biriyle tanışıyorsanız bir anda bu kadar soru soruyorsunuz onu ben bilmiyorum. <laughs> Ama sizin işiniz. Gerçi az önce benim adım vardı. Çok problematik bir durum oldu. Neyse. <laughs> Uh, how old are you? Kaç yaşındasın? Buna nasıl cevap vereceğiz? Ben mesela I'm twenty-three years old. I'm twenty-three years old. Sayıları bir dahaki konumuzda size sayıları öğreteceğim. Yani endişelenmeyin. Tamam. I'm twenty-three years old dedim. Ne oldu? yirmi üç yaşındayım demiş oldum. Sonra ben size sorabilirim. How old are you diye. Siz de cevaplarsınız. Tabii şu an sayıları öğrenmediğiniz için aa, aynı şeyi <laughs> tekrar edin o zaman. Ne yapalım, ne yapalım. Devam ediyoruz. Sonra bir soru daha. Where are you from? Nerelisin? Bu arada neden şu neredensin ayrı yazdım? Çünkü şu from'un anlamı aslında dendan demek. Bizdeki Türkçedeki den eki. Dendan eki. Where are you from'un tam karşılığı aslında neredensin gibi bir karşılığı çıkıyor. Tabii mantıken hani nerelisin diye çeviriyoruz. Bunu niye söylüyorum? İleride anlayacaksınız. Şimdi where are you from diye sordu birisi size. Nasıl cevap vereceksiniz? Şöyle cevap vereceksiniz. I am, ben, from Turkey. Türkiye'denim. Veya Türkiye'liyim demiş oldunuz. Neyse. Tamam. Sonra siz de karşınızdakine sordunuz mesela. Where are you from? O dedi ki I'm from Italy. İtalya'danmış mesela. Devam edelim. Sonra dediniz ki işini merak ettiniz bu adamın ya Allah Allah ne yapıyor veya artık hanımın neyse. What is your job dediniz. Mesleğin ne? What is your job? Bakın job meslek demek. What da ne demek. Your'u zaten biliyorsunuz. Ne? Is your job. Senin işin. Başa is geldi. Am is are'ı başa koyuyoruz biliyorsunuz. What? Önce soru kelimesi sonra am is are. What is your job? Mesleğin ne? Bakalım neymiş? I'm a teacher. Right? Ben bir öğretmenim. Şimdi güzel. What is your job? For example. Mesela senin job'ın şeyin ne? Ee, <laughs> işin ne? Siz de bilmiyorum aslında çeviriden falan bakıp kendi işinizi bulabilirsiniz böyle. Bunları oturtabilirsiniz o şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Hmm. Şimdi bundan sonra hemen telefonunu isteme evresine geçtiniz. Hızlı ilerliyoruz. Güzel.
Tele aynı mantık. What is your name ile aynı mantık. What is your name ne? Senin adın ne? What is your phone number? Senin telefon numaran ne? Bu kadar. Mantık aynı. What's your phone number? Telefon numaran ne? My phone number. Bakın özneyi başa koyduk. My phone number, telefon numaram is, özelliğini söyleyeceğim telefon numaramın. Am is are koymam gerekiyor. Bir tane numaram olduğuna göre is, is diyorum. My phone number is, sonra numaramı yazdım. Bu numarayı İngilizce'de tek tek okuyorsunuz genellikle. Tamam, yani my phone number is zero five two three five two three three two three two. Ha, yanlış okudum yalnız. <laughs> five three two five three two three two three two. Tamam. Yani e, birer birer okunuyor İngilizce'de bu sayılar. O şekilde okuyacaksınız siz de. Şimdi bu arada bu salladım. Fark etmişsinizdir. Benim numaram <laughs> falan değil yani. Ee, şimdi devam edelim. Artık telefonunu da aldınız. Artık işiniz tamam. Goodbye dediniz. Bitti. Güle güle. Veya see you diyebilirsiniz. O da görüşürüz demek. See you. Şimdi bunun dışında size birkaç tane daha hemen cümle öğreteceğim. Diyelim ki bu diyaloğun herhangi bir yerinde sizin anlamadığınız bir şey oldu. Anlamadığınız, adam bir şey söyledi, anlamadınız. Can you repeat derseniz tekrar eder misin demektir bu. Bakın. Can you repeat? Tekrar edebilir misin diyorsunuz adama. Devam ettik. Veya can you speak slower? Daha yavaş konuşabilir misin? Mesela sizin İngilizceniz biraz biliyorsunuz ama e, çok iyi de değil. Biraz hızlansa anlayamıyorsunuz. Bunu söylerseniz eğer adama, adam daha yavaş konuşacaktır. Veya artık <laughs> hanıma neyse ki cinsiyeti neyse. Daha yavaş konuşabilir misin diyebilirsiniz. Can you speak slower diyebilirsiniz. Şimdi birkaç tane daha şey öğreteceğim. Şimdi excuse me. Ne demek bu excuse me? Affedersin demek. E, yalnız bunu özür dilemek anlamında söylemiyorsunuz. Hani bu adama çarptınız. Yani, e, yani genel olarak şöyle. Mesela geçeceksiniz. İşte hani önünüzü kapatmış birisi. Excuse me dersiniz. Affedersiniz diyorsunuz. O çek, siz fark edip çekiliyor. Geçiyorsunuz gibi. Hani veya biri konuşuyor. Onun sözünü bölüp söyleyeceksiniz. Excuse me. Can I say something? Affedersiniz, bir şey söyleyebilir miyim? Dedim mesela. Tamam, o şekilde. Bu excuse me. I'm sorry derseniz üzgünüm demiş olursunuz. Bunu özür dilerken kullanıyorsunuz işte. I'm sorry. I'm sorry. Tamam. Veya direkt olarak direkt özür dilerim demek istiyorsunuz. Hani o nasıl olacak? O da I, I apologize. Bakın. I apologize değil. I apologize. I apologize.
E, bu da özür dilerim demek direkt olarak. Bununla bunu karıştırmayın. Bununla bunun farkı şu. Mesela I'm sorry, kusura bakma gibi düşünün. I apologize'ı direkt özür dilerim diyorsunuz. Daha ciddi yani. O şekilde düşünebilirsiniz. E, bunlar için bir tane set ekledim. Ondan bu cümleleri de çalışırsınız. Ondan sonra ne yapacaksınız başka? Ha. E, kanalıma abone olmadıysanız hala olun. E, haftada beş gün video var. Onlar hem bildirim gelsin ki size <laughs> hatırlatma olsun, çalışma hatırlatması. Onun dışında size video açıklamasında video üç tane hediye koydum İngilizcenizi geliştirebilmeniz için daha da iyi. Onları da almadıysanız alın. Ee, sonraki videolarda sayıları işleyeceğiz. Sonra birinci ünitemiz bitti neredeyse. Bir sonraki videoda görüşürüz, tamam. Hadi bakalım.